efendim. <laughs> Gelelim son dinleyicimizin suallerine. Ben dedi e, memleketteyim dedi. Ya? Dinleyicim memlekette oturuyormuş biliyor musunuz? Biz de memlekette oturuyoruz. <laughs> Kendi memleketindeyim <hocam>. çünkü. Anladı canım. <gülüyor> <gülüyor> Anladı o. Hoşuma gitti dedi. Ben dedi memlekette oturuyor. <laughs> Biz de sormadık neresi diye. sormadık. Evet. Şey yapmasın o saf temiz haliyle anlatıyordu. E, çocukların dedi İstanbul'da <laughs> şimdi necimiz güzel bir şey söyledi orada aslında. Dedi ki yani belki köydeler. Burada dedi çocukların babası. Çocuklar dedi babalarını vekalet verseler. Onlar İstanbul'dayken onların adına burada kurban kesilirim. Tabii. Çünkü kurban kesen kimsenin kendisinin o kim olması lazım kurban kesilirken? Hayvanın bu kim veya sefer olması önemli değil. Ee, mesela yurt dışına kurbanlar veriliyor. Şimdi yavaş yavaş sormaya başladılar ama daha belli değil. Ortalık da aynı şekilde yangın yeri. <gülüyor> ne <gülüyor> olacağı belli değil. <laughs> olacağı belli değil. Biraz daha sabırlı olurlarsa. <laughs> Tabii. E, daha verecek ne olacağı olanlar. belli değil. <laughs> yani İhlas Vakfı dahil bazı hayır kurumları falan dahil bekliyor şimdi. Acaba durum nedir ne de falan. Yani, dövizle de alakalı çünkü. Evet, çünkü deviz, yurt dışı ceviz, evet. dövizle de alakalı. allah Teala sonumuz hayır, hayır, hayır inşallah Dolayısıyla efendim <laughs> annesi babası köydeler babasına vekalet verir. İstanbul'daki İzmir'deki neyse yani seferi mesafesindeki olan benim adıma kurban almaya kesmeye kestirmeye Etini dilediğin gibi taksim etmeye de denebilir ve hatta etini de aynı şekilde biz geldiğimizde alırız der. Evet. Yani vekaleti verilmiş şekline göre hareket edilir hem. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.